Arkadaşlar herkese merhaba, ben Demircan Demirel. Bugün sizlerle beraber bir e, bilgilendirici video ile beraberiz. Bugün arkadaşlar e, kendi yaptığım, kendimin uğraştığı bir My Summer Car save dosyası var. Hem bunu paylaşacağım hem bunu tanıtacağım. İlk önce save dosyası nasıl yapacağınızı göstereceğim. Ben böyle bir tane rar dosyası oluşturdum. Bunu ben e, internete yükleyip size böyle indirebil-, indirebilmek şekilde vereceğim. Şifresi var. Hani millet şey yapmasın diye, yani ben yaptım demesin diye böyle hepsi büyük harfle deelseer olacak. Bir dakika, küçük de olabilir. Hepsi küçük harften del-, deelseer olacakmış. Ben yine açıklama kısmına yazarım deelseer diye, yani rar şifresi iki nokta üst üste deelseer diye. Bunu boş verin, ben bunu zaten şey yaptım. Şimdi My Summer Car'a girelim beraber. E, My Summer Car burada. Açalım bakalım. Bu böyle kalsın. Şimdi arkadaşlar size nasıl yapılacağını öğretiyorum. Windows tuşu ve R'ye basın. Burada yüzde yüz A P P data, yüzde yüz yani yüzdelik işareti var. Bunu tamam deyin. Yoksa yazın. Sonra üstte deelseer, A P P data, roaming var. A P, A P P data'ya bir defa basın. Ee, burada local low var. Buna girin. Burada emistek var. Buna girin. My Summer Car yazıyor zaten. Girin buna. Sonra buraya küçük harfle deelseer yazın. Tamam deyin. Bunları şimdi şöyle yapıyorsun. Hani bunu böyle yana alın. Seçin böyle ya da C T R L'ye basarak seçin hepsini. Atın buraya. İşte hedefteki dosyaları değiştir deyin. Bu kadar. Kapattık. Şunu ben kapatayım az. Bir daha açayım. E, My Summer Car. Yayında bir donma olmasın. Play dedim. Understand. Save bitirilmiş. Yani sen göreceksiniz videoda. Bitirilmiş bir save dosyası. Ben arabayı toplamaya çok uğraşmadım. İnternetten bir save dosyası buldum. Onun üstüne uğraştım. Çünkü yani çok sıkıntı oyun. Ben hani bir nasıl desem bir deli hastanesine yatardım yoksa. Para hilesi yapılmış. Ben yapmadım ama. yirmi iki yirmi beş F P S maşallah. Ben e, grafikten ayarımı düşüreyim. En azından şu iki, aynen. Ve böyle. Araba burada. Bu şeyden aldığımız, kumarcıdan aldığımız araba bu. Motoru zaten vardı. Bu burada, bunun hortumu duruyor mu? Vidanjör. Tamam.
Bunları marketten satın aldım, taktım böyle güzel dursun diye. Ee, burada dört beş tane böyle bir sürü jant vardı. Hepsi şeydi ama. Ee, bu araba tamir, et, tamir ettiğimiz usta, usta var ya, hepsi orada. Tabi bu jantın bir tanesi kayboldu. Onu nasıl kaybolduğunu hiç sormayın. Daha da bulamadım. Direksiyonlar bu şekilde. Arabanın kendi orijinal direksiyonu, drift direksiyonu, G T direksiyonu, normal radyatör, engine kafası, hani engine eight, e, gösteririm. İşte yağ filtresi, yağ. Bunun ne olduğunu daha çözemedim. Antifriz, hidrolik yağ, yani fren yağı olabilir. E, lamba, buji, Satsuma'nın orijinal şeyi, e, ön ızgarası. Burada şey var. Arabanın şurası var ya, hoparlör olan kısmı. Görebiliyor musunuz? Hop, burada şurasının orijinali var. Bence sökmeyin. Gerek yok. Sonra kısa ön tampon, kısa rüzgarlık, yani spoiler. Buranın böyle küçüğü vardı. Heh. Arabanın ışığı, led takımı. İşte burada şey var, orijinal radyosu var. E, devir göstergesi var ama ben devir göstergesini şöyle yaptım. Şöyle göstereyim. Burada arabanın kendi saati var. Hani normal saat var, işinize yarar. Burada devir saati var. Hız göstergesi burada. Şöyle bir dakika. Bunlar neydi? Alttaki, aynen alttaki ya, e, yakıt göstergesi. Hatta yakıtı full diye biliyorum. Aynen fullmüş. E, ondan sonra sıcaklık ama buna bakmayın. Şuna bakın. Bu daha doğru olur. Burada işte e, şöyle göstereyim. Akü seviyesi. E, sanırsam water press. Ne pompası? Su pompasının şeyi göstergesi. Bu da yağ göstergesi. Sanırsam yağ basıncı ya da yağ sıcaklığı. Bu da radar booster. Bu sanırsam radar engel. Ceza yemeniz, ceza yemenizi engelliyor ya da radar olduğunu gösteriyor. Kapı işleri yerdeki paspas yok. Arabada roll cage var. Spor koltuklar var. Sonra e, kaç? bir, iki, üç, dört. Sanırsam dört nokta bağlantılı şey var. Emniyet kemeri var. G T'nin vites kolunu taktım. İsterseniz buradan e, sök, şuradan bir burada, bir burada, bir de şurada üç tane vidası var. Onu söküp takabilirsiniz. Burada e, sanırsam spor kaput var. Orijinali burada. Arka koltuk burada. Bunlar dolu. Burada iki tane bira kasası var. Bir tane e, şey var. Kroki, kroki yok. Kroka. Kroki. Ondan işte var. Bir tane de burada var. Orijinal arabanın içinde gezdirebileceğiniz. Orijinal şey spor egzozu var. Ben isimleri unutuyorum da. Burada borusu var. Egzoz borusu. Yani orta, bunu değiştirmeyin boşuna değil, değiştirmezsiniz. Orijinal orada.
Burada özel karbüratörü var. Karbüratör, bir dakika, karbüratör değil mi bu? Aynen. Burada yarış var. Burada M manifoldu var. Hani Headers. Burada orijinal süspansiyonları var. Orijinal lastiğin kapağı var. Orijinal egzoz. Çift çıkış egzoz var. Onu gösterdim. Boyaların hepsi var. Biraz kullandım, kullandım ama. Ya bunu biraz erindim ben bunu takmaya. E, debriyaj ilgili debriyaj plakası bu. Burada işte bütün aksesuarlar var. Motor kaskı burada. Çok güzel. Bir Aray'a Aray'a benzer gibi ama bel gibi. Hani motordan anlayan anladı zaten beni. Arkada film var. Ben film takmadım. E, kaliteli anahtar takım var. Burada normal sponge seti var. Hani şey seti. İngiliz anahtarı. Sigaralar var. Ön e, neydi bu? Dikiz aynası yok. Dikiz, yani dikiz aynası takılan şey var. Süs var. Burada bir tane şey sinek ilacı var. Bir kullanmış hop. Yangın tüpü, aküler. E, arabanın içinde bir akü, bir tane bira, bira kasası, yemek var. İşinize yarar. Yangın tüpü de var arabanın içinde. Onun dışında buradaki her şey alındı diye biliyorum. Aynen, her şey alındı. Arabanın üstünde bu var. E, Nitro'nun takımı buna takıldı zaten. Ben taktım onu, çıkartamazsınız. Arabada şurada açabilelim. Açabilirsem. Nitro şeyi var, göz şeyi var, tüpü var burada. Burada da şeyi var. Nitro açıp kapamaya yaran makine tuş var. Oynuyor mu? Oyun aynen böyle. Tek yapmanız gereken şey. Bunu şey açayım bir dakika. Hop. Hop. Şurada iki vida, şurada iki vida var. Söküp onu takıyorsunuz. İki vida sıkıyorsunuz. Bu kadar. Bitti, o kadar bitiyor. Ufak tefek rot ayarı gerek, rot ayarı lazım arabaya. Takabilirsin. İnşallah akşama kadar takarız. Heh. Sonra F, şöyle F yapalım. Bir de böyle hop. Hop. Bir de arabayı çalıştıralım belki görmek isterseniz. Çünkü internette bir sürü save var. Yani o kadar çok var ki. Hadi gülüm.
Tamam, bu çalışsın. Elimdeki bak burada bağlantıları var. Siz eğer save, burada save yaparsanız burada bağlantı var. Roll cage'i boyayabiliyorsunuz. Roll cage'i şöyle boya alıp şuradan girip bak e, şu altta roll cage yazıyor. Sonra sprey sıkmaya başlayın. Bu çalışsın bir müddet. Bunun deposu full. Bunun lanet arabanın da deposu full. Bunu yayından izleyenler bundan benim ne çektiğimi biliyor. Araba büyük yani arkada yatma, yatma yeri falan da var. <coughs> Pardon. Yine arabaya girdim. Bak bir dakika hatta göstereyim size. Girdiniz, enter'a bastınız. Bir daha. Böyle sabaha kadar çalışır, çalışırsınız. Gaza basın böyle. W'ye basıyorum. Bak gazı bıraktım şimdi. Devir düşüyor. Gördünüz mü? Yani saçma bir şekilde istop ediyor. O depo full maalesef. Bunun deposu full diye biliyorum. Hemen bakalım. Biraz ötecek. Senin depon hangisiydi ya? Akü seviyesi, devre saati, hız saati, motor sıcaklığı, yakıt aynen. Ben benzin doldurma bu arabayla gittim de biraz çeyreğe yakın kısmı gitti ben gelene kadar. El freni çekik. Bunda da bir tane bir kasa bira yemek sanırsam. Aynen bunda yemek yok ama bira var. Buna bir şey yok. Bunu kullanmayın zaten. Boş verin bunu. Burada bir kasa bira, bir tane yemek var. Bunlar dolu. Burada bilgisayar var. Top kaybetmedim. Top da var burada. Radyo da şu üstünde zaten. Bu ne saçma salak bir resim. Burada bilgisayar var. Yani o kadar. Kapatıyorum. Böyle götün götün gelelim. Heh, tamam. Nasıl yapıldığını gösterdim. Çalış, araba çalışıyor hala. Arabanın ayarının iyi olduğunu düşünüyorum. Yalnız biraz gazlayalım da. O yarış olan özel üretim var ya hani üstünde ne olandı? Bu Nitro'nun enjektörü olan. Onda biraz sıkıntı var.
Arabanın iyi olduğunu şöyle anlayabilirsiniz. E, car kontrolden benim otomatik debriyajım açık. Şimdi bak debriyaja basmıyorum. bire attım. Sen bak sol altta görebilirsiniz şurada. Bak debriyaja basmıyorum. Bıraktım debriyajı. Hatta boş bir attım. El freni inik. Gaza basıyorum. Bak. Bu çekik, bu inik hali. Araba stop etmiyor. Hatta bakın devir saatine iyi bakın. Birin altına düşüyor. Bak. Bir dakika, yükselirken bıraktım. Dur. Bu biraz sıkıntı oldu. Heh. G'ye bastım. bire attım. Gazı bıraktım. Bir daha gaza bastım. Ay, stop etti. Tamam, kalk, araba kaldır, e, gazı bırakma özen gösterin. Bir de geri, mesela geri gelirken çok güçlü geri geliyor. Geriye attım, gaza bastım. Biraz böyle arka fren şey ar, e, geri vites oranını yükselttim biraz ustadan. Biraz şöyle gazlamak isterseniz yapalım. Yani görmek isterseniz. Böyle kapanıp açılabiliyor. Tam bir şey olmaz. Ben size bunu istesem yapamam. Hani bunu nasıl yaptım ben de bilmiyorum. Burada mangal var. Kömürleri var. Balyoz var. Ha, şeyi göstermedim. Bu hani bizim diğer araba var ya. E, neydi ismi onun? Hatta gidip onunla göstereyim. Göreceksin aynen. Tamam. Motorlar çok güzel. Siz de motorları sevin ve trafikte motorları fark edin lütfen. Bir kamu spotuyla beraber buradayız da motor böyle gidiyorsa ona çok da dikkat etmeyin. Hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi bebeğim, he. Giderken basabiliyor muyuz? Yok, basılmıyormuş. Şöyle yapalım. İnternette şeyler var. Bir dakika, ses yükselteyim mi? Ses gelmesin. Trainer'lar var. Yani trainer yazın. My Summer Car Trainer diye şeyler var. Yani hile programları aslında. Şu durdurayım, konuşamadım. İşte sınırsız açlık, para, bol para falan yapabilirsiniz. Burada bir tane daha bira var.
Hemen şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Bu biraz zor çalışıyor. Gaza basarak çalıştırın bunu. Biraz gaz açın. O yeter zaten ona. Niye gitmedi bu? Hadi oğlum. Gaza basarak çalışırım. İleri attım. Niye çalışmıyor? Bir dakika, bunda bir terslik var. En dibinde şöyle biraz açın. Heh, gaz verin sadece yeter. Yeter mi dedim ben. Neyse boş ver. Benim Türkçe biraz sıkıntı arkadaşlar. Şöyle bak, gaz verirken geri takın. Gider zaten o. Şu kapak bak şununla çalışıyor. Buna bastınız. Gördün mü? Rear hidrolik, yani arka geri hidrolik. Böyle oluyor. Neyse, ve bununla gidelim hadi, bir şey olmaz. Zaten save'i ben kaydetmeyeceğim. Bu kadar arkadaşlar. Yani bu kadar. Anlatacağım başka bir şey yok. Hatta gitmeyeyim, burada videoyu bitirelim. Oyunu alt F dört yaptım, kapattım. Tekrar anlatıyorum. Windows R tuşuna basın. Yüzde işareti app data yüzde işareti basıp yazıp Enter'a basın. App data'ya basın. Sonra burada local low var. Sonra mistake, My Summer Car ve benim bu verdiğim save dosyasını küçük harflerle D L S R yazıyorsunuz ve tamam diyorsunuz. Ve tabii bedava kullandığımız için gösteriyor bunu. Seçin böyle, hop atın buraya. Sonra hedefteki dosya değiştirin yazın. Ve bu kadar. Herhangi bir sorun olursa yapamazsınız. İsterseniz videonun açıklamasını yazın. İsterseniz Discord adresimize gelip direkt bana özelden veya sunucuya yazın. İlla ki birileri yardım eder. İlk ben yardım ederim. Kimse yardım etmezse. Yani bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Başka hani oyunlarda başka böyle öğretici video istiyorsanız yoruma yazın. Yazmayı sakın unutmayın. Bir de açıklama kısmında benim böyle Dlive, Discord, Instagram, Facebook, TikTok, Twitter, Spotify gibi böyle hesaplarım var. Onları takip et, takip etmeyi takip ederseniz çok <laughs> sevinirim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.
I think I'm falling for you.